E tabii Konyaspor e, güçlü bir ekip. E, bu durumda olması tesadüf değil. Gerçekten e, e, iyi top oynuyorlar. Takım olarak e, iyi mücadele ediyorlar. Kolay bir maç olmayacak. Ama bizim için de e, önemli bir maç. Biz muhakkak e, üç puan parolasıyla sahada olacağız. Ve e, hissettiğim, umut ettiğim son oynadığımız maçın e, oynanan futbola baktığımızda e, almak istediğimiz bir üç puan var. Ve bunu da e, futbolcularımızla birlikte alacağımızdan eminim. E, biz iyi futbol oynamaya çalıştık. üç puan almaya çalıştık. Futbolcularımı tek tek tebrik ediyorum oynadıkları futboldan dolayı. Her şeye rağmen iyi bir top oynadık. Ee, dediğim gibi hakem kararlarından dolayı e, verilmeyen kırmızı kart, verilmeyen penaltı e, skora büyük etki yaptı hakem tarafından. Bu aslında olmaması gerekiyor. Bizim sadece isteğimiz adaletli bir, bir maç yönetilmesi. Tek biz Gaziantep Futbol Kulübü olarak değil, bütün takımlar bunu istiyor. Ama maalesef nedense e, bazı maçlar oynanmadan da bitmiş anlamına geliyor. Bu öyle bir maçtı.